Barış Binbaşı odasında mı?
Jandarmaya gitti komutanım.
Kerem Asteğmen'e haber verin, yaralı terörist var. Hemen revire alın bunu.
Emredersiniz komutanım.
Yardım edin siz de. Zeynep. Dur dur, üstüm başım toz içinde dur.
Sana bir şey oldu sandım.
İyiyim ben. İyiyim ben. Ne işin var senin burada?
Daha fazla ayrı kalmak istemiyorum senden. Çok özledim seni.
Ben de seni çok özledim. Kerem. O heriften öğreneceklerimiz var ona göre.
Emredersiniz komutanım.
Şu üstüm başımı değiştireyim de geleyim.
Tamam. Bekliyorum burada.
Bizi çarşıya atarsın değil mi?
Emrolun komutanım.
Gece saat 10 sularında Nizamoğlu çiftliği ile Elmalı Köprüsü arasında kalan bölgede saldırı hazırlığında olan ufak bir terörist grupla sıcak temas sağladık komutanım. Yanlarında jandarma özel harekat timinin ele geçirdiği varillerden olduğunu tespit ettik. İçlerinde yüklü miktarda patlayıcı vardı.
Bu herifler nereden buldular bu kadar patlayıcıyı? Ne ara soktular?
Komutanım, kanımca bu birkaç günlük bir olay değil. Kaldı ki asıl hedef köprünün patlamasından sonra bölgeye intikal eden birliklerdi. Diyeceğim, bu saldırı uzun süredir planladıkları bir saldırı.
Sen iyi bir askersin Barış. Yaptığın tespit neticesinde birçok askerimizin hayatını kurtardın. Sinan komutanımız da seni takdir ettiğini özellikle belirtmemi istedi. Yüzümü kara çıkartmadan için teşekkür ederim.
Sağ olun komutanım.
Teröristlerin bunu destek almadan yapmaları imkansız. Senden asıl beklentimiz onlara yardım ve yataklık eden şerefsizler kimse bir an önce bulman.
Emredersiniz komutanım.
Ziya Cevran hakkında da bilgi istemişsin. Sebebini merak ettim.
Pek dostane tavırlar içinde bulunduğunu söyleyemem komutanım.
Sen terbiyenden diyemedin ama ben söyleyeyim. Küstah herifin tekidir.
Öyle komutanım. Kolay anlaşabileceğim biri değil.
Ne desen haklısın Barış ama aması var işte.
Ziya Cevran'ın bölge halkı üzerinde etkisi büyüktür. Onunla bir uzlaşma ararsan sevinirim.
Emredersiniz komutanım.
Bölge hassas, işin zor. Yine de sen bunun altından kalkamayacak bir asker değilsin. Sadece ben değil, Melik Nizamoğlu da arkanda. Ziya Cevran veya bölgeyle ilgili kafanda ne soru varsa Nizamoğlu sana yardımcı olacak. Haberi var. Seni bekliyor.
Emredersiniz komutanım.
Yenge hanım, burası meşhur çeşmemizdir. Tarihidir ama fazla bilmezler. Yenge hanım, burası meşhur aile çay bahçemizdir. Çaylar çok güzeldir. Yenge hanım, burası tarihi meşhur camimiz. Burası da meşhur çarşımızdır.
Cabbar, sen bizi sağda bırak. Sağ ol.
Ben alayım çantayı. Ben alayım.
Bırak bırak tamam, sağ ol, sağ olasın, sağ olasın.
Hay Allah'ım, çok komik adam ya. Yenge hanım, yenge hanım sanki Şanzelize anlatıyor.
Burası da bizim Paris'imiz Zeynep.
Haklısın.
Ortalık var ya cehennem gibi. Ben diyeyim 500, siz deyin 600 kişi. Üstümüze üstümüze geliyorlar böyle.
40 kişi dediler haberlerde.
Ne haberler. Haberler ne biliyormuş ya? Ben oradaydım diyorum sana.
Hadi be.
Dalgalar gibi geliyorlar. Zannedersiniz ki buğday silosu üstünüze devrilmiş. Altında kalmışsınız. O buğday taneleri üstünüze üstünüze akıyor böyle. Mermisi ne ya bildiğiniz? Yağmur gibi mermi akıyor her taraftan. Bir ben varım işte. Bir de komutan var. Bir de ne o, bir tüysüz asteğmen var ya o var. Ama tabii en önde ben. Aslanlar gibi çarpışıyoruz. Osman Paşa gibiyim yemin ederim. Göğsümü öyle germişim. Adımın yazıldığı o mermi nerede diye bağırarak koşuyorum. Allah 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 diye gidiyorum yani.
Yahu ayıptır be Zühtü. Hadi tamam delikanlısın onu anladık. Bileğinde yüreğinde kuvvetli. Ona da eyvallah. Ama yahu Osman Paşa gibiyim ne demek? Biraz tevazu.
Kıskanma kıskanma Şahin Efendi. Bir gün sen de bu şerefe nail olursun ha. Oo yüzbaşım. Hadi beyler hadi maç maç maç. Çok önemli misafirim geldi hadi bakayım. Hoş geldin yüzbaşım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Eşim Zeynep.
Öyle mi? Hoş geldiniz yenge hanım.
Oğlum iki sandalye kap getir hemen.
Sandalye ne ya? Sandalyeymiş. Koltuk yok mu içeride, onu getir.
Abartma Balaban, abartma. Zühtü Balaban abimiz Balaban Hamam'ın sahibi. Çok sevdiğimiz bir abimizdir.
Memnun oldum.
Buyurun.
Şahin Beyefendi abimiz de kasabamızın berberi. Aynı zamanda gazetemizi de o çıkarıyor.
<laughs> Gazete dediği de iki yaprak.
Elmalı postası değil mi?
Evet.
Komutanlıkta beklerken görmüştüm. Ellerinize sağlık. Bölgeyle alakalı çok önemli sorunlardan bahsetmişsiniz. Özellikle Kızlar Okusun kampanyasına bayıldım.
E işte elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Benim gömlekleri ütületebildin mi?
Aha! Gömlek. Tabii canım, ütületmez miyim? <laughs> Buyurun yüzbaşı, buyurun.
Ben bir 5 dakika geçiyorum. Şahin abi sana bir çay söylesin.
Hay hay.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Oğlum tavşan kanı doldur Zeynep ablana. Ha, kıtlama şeker de koymayı unutma.
Kimse yok değil mi?
Yok komutanım yok, rahat ol.
Çiyan'ın izini buldum.
Burada mı?
Dün akşamki saldırı da onun işi. Sınır ötesine kaçmaya çalışıyor büyük ihtimalle.
Ya bırak gitsin şerefsizi komutanım ya. Cehennemin dibine kadar yolu var ya.
Yok. Onu cehenneme ben göndereceğim. Bak. Bu yanındakileri tanıyor musun?
Adam mı bunlar ya? Şu tiplere bak. Bunları 40 yıl kese atsan vallahi kirleri çıkmaz bunlar. Hı. Bu Zinar. Bu da az şerefsiz değildir. Cihan buradan kaçacaksa bu Zinar onu kaçırır. Ben sana diyeyim komutanım.
Nerede bulunur?
Ya ben bilmem. Yani kimse bilmez.
Yanındakilerden var mı başka tanıdığın?
Komutanım, getirdiğiniz yaralıyı kurtaramadık.
Ulan Kerem.
Aa, komutanım eğer bu benim tahmin ettiğim kişi ise bunun nerede olduğunu biliyorum.
Söyle yerini, ben gideyim bakayım.
Zeytinli mezrasına gideceksiniz. Çerçi diye soracaksın. İyi komutanım, Barış Binbaşı'ya benim hakkımda bilgi verdiniz mi?
Henüz konuşacak zamanımız olmadı.
Yani anlaşabilecek miyiz ben pek bilemedim. Böyle biraz ters bir adama benziyor komutanım.
Omuzlarındaki yük ağır da ondandır. Barış Binbaşı iyi bir asker, iyi bir komutan. Eğer ona bilgi vermen gerektiğini anlarsan sakın geri durma.
Yani elimden geleni yaparım ama ya dediğim gibi benim gözüm korktu biraz böyle ne bileyim ya sanki her an azarlayacakmış gibi duruyor.
Sen de daha az sulluk yap, olsun bitsin.
Buyurun yüzbaşım. Oo yenge hanım, benim dünyalar güzeli kızımla tanışmışsın.
Çok güzelmiş gerçekten. Maşallah. Canım değiştirmemişsin üstünü.
Leke vardı da Zühtü halledecek.
Hallederiz hallederiz, problem değil. Komutanım, yenge hanım gelmişken kalır artık değil mi?
Yani en azından birkaç gece tabii.
Misafirim olur.
Otelde kalacağız.
Ne? Otel mi? Vallahi bırakmam. Otel neymiş ya? Benim misafirimsiniz.
Biz hiç rahatsızlık vermeyelim.
Aşk olsun yenge hanım. <laughs> Rahatsızlık değil. Olur mu öyle şey ya?
Asıl babam size rahatsızlık vermesin de çok fena horlar şimdiden <laughs> söyleyeyim.
Yani yalan değil vallahi. Fena horlarım.